Merhaba arkadaşlar. Bugün ikinci bölümümüz için tekrardan beraberiz. Bugünkü yapacak olduğumuz şey tamamen yeme üzerine. Ben gözleri kapalı ve yemeklere dokunmadan o yemekleri ağzıma götürüp tatlarını bilmeye çalışacağım. Alışverişi benim yerime arkadaşım yapacak. Yani ben ne aldığını hiçbir şekilde görmeyeceğim.
Peki Kanada'ya geldiğinde en güzel ve en çirkin yemek nedir?
Biz beraber bir sushi yemeye gitmiştik, hatırlıyor musun?
Evet.
O sushi yemeye gittiğimizde orada ben katiyen yiyemedim. O yosunun kokusu burnuma burnuma girdi.
Lobster.
Bir tane şöyle lobster getirdiler. Ki full şey deniz kabuğu. İçinde et falan yok, hiçbir şey yok. Yedim yani ama hiç tadı yok ya bence. Hiç güzel bir şey değil. Öyle herkes şov amaçlı gidip çekiyor ama bence hiç öyle bir şey yok. Ne bulursun ne bulursun? <laughs> Ne bileyim yani ben çok kötü bir şey bulacağını düşünmüyorum. En fazla acı ekşi şeyler getirirsin. Onlar da her yerde yeniliyor.
Sadece şunu biliyorum, bu bıçak, bu çatal. Hiçbir şey görmüyorum. Gerçekten hiçbir şey görmüyorum. Şurada bir yerde suyum var. Burada. Onun yanında da peçete var. Aşırı stresliyim. Bir bardak su içebilir miyim bir? Tamam.
Hazır mıyız?
Hazırım. İnşallah hazırımdır.
El yok.
Tamam.
Koklamak yok.
Koklamak var. Koklamak var.
Hayır.
Ya koklayalım. Koklamazsak olmaz. Peki. Kokmuyor. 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 Var ya, bu ot kokuyor bu. Çim mi bu? Kim bu?
Hayır.
Ot mu buldun? Bana gerçekten bir poşet getirir misin?
Nasıl?
Bir poşet getirir misin bana? Çim bu? Bu yemin ederim çim. Yemin ettim çim. Al. Kokmuyor. Tatlı bir şey bu.
Bilmiyorum.
Ne bu ya? Sen konuşma. Çim tohumu. Hayatımda hiç yemedim. Güzel bir şey de değil.
Tekrar.
Ne bu?
Dragon fruit.
Hiç yememiştim. Güzel de değilmiş.
O değil.
Ben ağlamak istiyorum. Bu ne? Portakal kabuğu turşusu. Ben hayatımda böyle iğrenç ekşi bir şey yemedim. Turşu, salatalık turşusu. Herhangi bir turşu çeşidi. Doğranmış salatalık turşusu. Küçük küçük turşu. Küçük küçük limon kabuğu turşusu. Katiyen bilmem.
Tahminin nedir?
Bilmiyorum. Ne bu? Dur bir dakika. Bu spicy bu.
Spice.
Aa, bilmiyorum, bilemem ne. Ben var ya kesin kusacağım galiba. Gerçekten kusasım var. Bir dakika şunu koklayayım sonra kusayım. Güzel kokuyor. Ne eti bu? Et bu. Ne eti bu? Ne eti? O ne ya? Bir su içebilir miyim? Kusuyor mu? Yiyorum o zaman. Kokmuyor çünkü. Ben koklamayı mı unuttum?
Ne bu? Ne bu? Marul kızartması.
Bir
Ay bu... Ne bu?
Bok choy.
<laughs> Tamam bilmiyorum, al yemeyeceğim. Ne biçim bir şey buldun ya? O torba delik değil değil mi? Bu güzel kokuyor. Sulu. Bu şey bu. Bir dakika bileceğim bunu. Gök kavun. Ne getiriyorsun? Ha? Değilim. Ekşili bir şey mi bu? Turşulu bir şey mi? Sirkeli bir şey mi?
No.
Ne bu? Bu ne biliyor musun? Bilmiyorum, ekşili bir şey bu. Ekşili bir şey ne bu? Kaldır değiştir. Çok güzel kokuyor lan. Dur ben bunu yerim. Batılıyor mu buna? O ne ya? Naneli bisküvi.
Yes.
I know. Gaz nane. Evet sen koy, sadece koy. Yiyeyim mi? Bilemiyorum. Kırıldı. Kırıldı bu. Ben bunu yiyemem. Ne bu? Ne bu?
Tavuğun ayağı.
Al git oradan. Değiştir. Tavuğun ayağı mı yeniliyor ya? Kırıldı, ağzımda kırıldı. Tırnağı var mıydı onun? Ben devam etmeyeceğim. Tansiyonum çıktı. Tarihine bakmadın değil mi alırken? Çatalım nerede? Bu ne ya? Bıldırcın yumurtası mı? Yerim ki. Akmıyor ağzıma. Ne bu, tatlı bıldırcın yumurtası değil bu. Kötü bir şey değil ama yemiyorum bilmediğim için. Bu yine kuru bir şey kokuyor. Ne bu lan, çok büyük.
Tatsız tutsuz saman talaş kızartması diyorum ve biliyorum. Değiştir. Çok mu kötü bir şey geliyor? Bir koklayayım. Kedi boku. Kedi boku bu, yemem. No. Bilmiyorum. Bir kaşık bok yedin mi sen hiç? Ben yedim. Resmen bir kaşık bok yedim ya. Ne getiriyor? Gerçekten de. Ciddi misin sen ya? Ben sadece şunu söylemek istiyorum. Bokları yedik mi? Çiğ balık kokuyor. Ne bu? Allah kahretsin, ne bu? Bir saniye, ben poşetimi bir getirmek istiyorum. Ne yapıyorsun ya? Ben nasıl yiyeyim sen böyle yapınca? Sen olsan yer miydin?
Hayır.
Ben de yiyeyim o zaman bunu. Ben bunu burnumu kapatıp yiyebilir miyim? What the fuck? Söylüyorum bak sana tadını. Kabuklu, çıtır çıtır ötmeli bir ses. Ne bu?
Çerezden var bir bakabilirsin.
Bu ne ya? Yenilir mi bu? Bu böyle yenilmez. Bana bunu böyle mi yedirdin? Yuuu! <laughs> Bu ne yine ya? Çok acı. Oo, çok acı. Bu ne biliyor musun? Acılı bir şey bu. Bak var ya, şuram şöyle buradan aşağı yanıyor. Üstüme döküldü. Benim midem çok kötü yanıyor.
Güzel. Bunu yiyeceğim, dur bir güzel. Wow.
Ha.
Cips bu. Cips olduğunu bildim.
Ne cipsi?
Beğen gelmez.
Ne cipsi?
Ne bileyim ben de cipsi. Ama tatlı bir cips. Tatlı patates kızartması. Tatlı patates cipsi. Tatlı. Nasıl ördek ya? Nasıl ballısı ya? Karnım ağrıyor benim. Sıçasım var. Oha. Ekmek pişi. Ama böyle balıklı pişi. Balıklı pişi mi bu cidden? Bu ne? Bir şey diyebilir miyim? Kendinin de bilmediğin şeyleri bana aldın mı yedirttin? Hani alırken sadece şekline mi baktın?
Doğru.
Şu an gerçekten benim yediğim şeyleri ne sen biliyorsun ne de ben biliyorum. <laughs> Tek farkımız ben bu yemekleri cidden yedim, sen yemedin. Koyunca koydum de. Sert. Bak sese bak. Bu bir daşşak mı? <laughs> Aha! İkiye ayrıldı. Bilmek istemiyorum. Boncuk mu bu? <laughs> Acı yemiş keçi boku. Bir gün önceden <laughs> acı yemiş keçi boku. Şu an bir anda ışık vurdu ya. Gözlerim çok ağrıyor biliyor musun? Bir şey diyeyim mi?
Başka bir şey kalmadı. Peki nasıl hissediyorsun kendini?
Hani ben o yemekleri görseydim görerek yiyemezdim. Evet arkadaşlar, ben hala yemekleri görmedim. Bir sonraki videolarım için kanalıma abone olmayı, yorumlarınıza da hangisinin en kötü olduğunu yazın. Ne ona yedirebilirim? Ben onu ona yedirmezsem adam değilim. <laughs> Bir gün buraya oturursun yersin. Şakam yok. Yeter, kusmak istiyorum artık.
Tamam.